Bir soru olursa onu da inşallah beraber halledeceğiz. Hasbihal edeceğiz daha doğrusu. Ben öncelikle İlçe Milli Eğitim Müdürümüze ve burada gelirken bir telefon altta kalması söz konusu olan değerli kaymakamımıza, muhtarlarımıza, Diyanet camiamıza, eğitim camiamıza şükranlarımı arz ediyorum. Neden? Böyle komşuluk gibi bizim hayati bir meseleyi dernekleştirdikleri için ve sadece dernek kurmakla kalmayıp o derneğin içini sizin gibi güzel insanlarla doldurdukları için. Yani çok güzel etkinliklerle bizi biz olmaya davet ettikleri için teşekkür ediyorum. Dolayısıyla her şeyden önce teşekkürü hak eden sizlersiniz. Sizleri yönetenler, sizleri değerli görüp de değerli zamanlarını size ayıranlar. Evet, şimdi komşuluk deyince yine geç 2 saat, 3 saat önce bazı dostlarımızla beraberdik. Onlara bir soru yönlendirmiştim. Onu şöyle size de komşuluk deyince ne anlıyoruz? Komşuluk deyince ben şunu anlıyorum diyen, gerçi soru soruyorum ama siz cevap vermeyeceksiniz büyük ihtimalle. Kardeşim sen konuşmaya geldin, konuş konuştuğun kadar ondan sonra çek git diyebilirsiniz. Ama konuşursanız da cevap verirseniz benim için çok muteberdir. Ben anladığım komşuluğu anlatayım. Siz de deyin ki ya böyle komşuluk biz bilmiyoruz. Genelde evlerimiz yan yana olduğu zaman veya karşı karşıya olduğu zaman veya alt üste olduğu zaman biz onlara komşu diyoruz, öyle mi?
Hayır. Hayır.
Ha, hayır dedi birisi. Diyelim şeyin dediği gibi diyeceksin ki niye? Niye?
Yani sadece yanında oturması, yani komşu hani tam komşudur ama hani yaptıkları bence daha.
Güzel, çok güzel. Şimdi aslında bunu biraz daha büyütmüşler. Sağdan 40 ev, soldan 40 ev, önden 40, diğer taraftan 40 ev şeklinde biraz daha genişletiyorlar. Buna komşu diyorlar. Ama benim size anlatacağım komşuluk aslında böyle ev komşuluğu falan değil. Ben her insanın sahip olduğu zihindeki fikir komşuluğundan bahsedeceğim. Zihnimizde iki tane fikir olur, değil mi? Hangi fikirler? İyi fikirler, kötü fikirler. Doğru fikirler, yanlış fikirler. Güzel fikirler, çirkin fikirler, öyle mi? Hiç kimse demesin ya ben meleği alanın üstüne çıkmış bir insanım. Dolayısıyla bendeki fikirlerin tamamı iyidir, güzeldir, doğrudur. Kusura bakmayın diyebilir. Ama size bir şey söyleyeyim. Madem ki insanız, biz sürekli iki yolla karşı karşıyayız. Böyle biraz daha kalkayım yani. Oturunca sonra uyurum buyurum demeler.